İki özellikten bahsetmek istiyorum. Varsayılan ayarlarda açtığımızda bunları etkinleştiremiyoruz. Bunun için bilgisayar, buradan gelişmiş seçenekleri etkinleştirelim. Bunu yaparken diğer SMC ve Add-on'dan da bunları etkinleştirelim. OSC üzerinden de bunu etkinleştirelim. Şu şekilde karşımıza gelen sinyallerin devamlılığıyla alakalı bir ipucu vereceğim. Şurada Precision Filter bulunuyor. Amacı şu: bir işlemi şuradan öne ele alalım. Şu mesafeye bakalım. %1,5'luk. Diyelim ki biz bir işlem açıyoruz. Bu işlem bu mesafe boyunca onaylanmadıkça geçerli sayılmıyor. Yani örneğin biz bunu etkinleştirdiğimizde aradaki böyle çok ufak, mesela şuradaki gibi işlemlerin düzeltilmiş olacağını göreceksiniz. Mesela hareketli, burada Pepe gibi çok volatil paritelerde bunu ne yapabiliriz? Biraz daha yüksek yapabiliriz. Buradaki şu tam karakter değişimi kısımlarını değiştiriyor. Bu filtre, ufak bir filtre verilmesi yatay piyasadaki birçok gereksiz sinyali eleyebiliyor. İkincisi de şu kısım, devamlılık, continuations, yani bu continuation devamlılık sinyali, bu neye göre devam ediyor? Şuradan ele alalım. TP3 eğer 1.5 ise bizim burada TP3'ümüz. Bunu onun üzerinde bir değere ayarlamamız lazım. Yani biz 1.75'te devam et diyoruz. Niye bunu söylüyoruz? Bir trend ciddi bir şekilde devam ediyorsa, çok fazla düşüyor ya da çok fazla çıkıyorsa sadece bir işlemle yetinmek yerine devam ederken trend boyunca hareket etmek istiyoruz. Şöyle yapalım, kapatalım. Buradan bir işlem geldi. Osilatör üzerinden bunu nasıl teyit ettik? Şu en üst kısım, şuradan itibaren şu en üst kısım stablecoin yani USDT dominansının takibi. Şurada bir uyumsuzluk. Biraz çekilmeye, ardından zaten kriz, satış. Burada biraz uyumsuzluk. Ardından osilatörlerin ufak ufak yeşillenmeleri. Buradaki şu yeşil nokta yine osilatörün uyumsuzluğu. Bunu bir sonraki videoda anlatmaya çalışacağım. Stablecoin'deki USB, yani şöyle şu dominans. Burada diğer dominansları da görebiliriz ama bizim için en önemlisi bu USDT. Altcoin'lere para girişi oluyor mu? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Buradaki yeşillenmeden sonra bu işlemin geldiğini varsayalım. Biz şimdi buradan TP1, TP2, TP3 aldık. Her zaman bu kadar yükselmeyebilir ama piyasa yataydayken tamam ufak bir şey getirdi ama böyle büyük bir düşüş sonrası genellikle bir düzeltme geliyor. Çünkü buradaki şuradaki boşluklar örneğin bunların dolması gerekiyor.
Geldik biz burada %1,5'da bir kar aldık. Bu işlemi tamamladık. Hatta trendin sadece ilk mumunda bile %5'lik bir hareket gerçekleşmiş. Diyelim ki tamam, ondan sonra ne olacak? Ondan sonrası da gittiği boyunca ne yapalım? Peşinden gitmeyelim mi? İşte bunu buradan açabiliyoruz. Peşinden git diyebiliyoruz trendin. %1.75 ya da siz buradan diyelim ki TP'yi arttırdınız. 1, 2, 3 yaptınız. Bu zaman devamını 1.75 yerine 3.3 gibi ya da 3.25 gibi bir şey yapabilirsiniz. Yani 3 bittikten sonra devam ediyoruz. 3 bittikten sonra devam ediyoruz. Tabii bunu siz yaptıkça buradaki başarı oranları da değişecektir. Bunu da göz önüne alarak bunu düzenlemek gerekiyor. Genellikle scalp işlemler olacağı için 1, 2, 3 çok olabilir. Varsayılan da neymiş? 0, 5, 1. Mesela 0, 5'te 1 ile şuradan bir daha bakalım. Diyelim ki bir devam işlemimiz 1.75'te devam etsin. Buradan açtık. Buradan 1.75'te yani ortalama TP1 ile TP2 arasında bir kar alırsak ki TP1'imize buradaki win rate'i 80'in üzerinde, bu oldukça gelişmiş bir rakam. Bu tabi her paritede böyle olmayabilir. Örneğin bu PPPP'nin dışında da başka volatil pariteler var bunlarda. Bunlardan başkalarına bakalım. En hareketli olanlardan bir tanesi diyelim ki burası. Burada açtık. Burada neler olmuş? Çok benzer hareket ediyor zaten piyasa Ethereum takibinde. Yine de burada büyük düşüş ya da büyük yükselişlerde %1'i kaçırmamak için kesinlikle burada bakın yaklaşık %10, burada ne gelmiş? Yaklaşık %8. Yine aynı şekilde bugün gelen hareketlerde burada yaklaşık %4'lük bir hareket var. Eğer biz bunu devam sinyallerini kapatmış öyle takip ediyor olsaydık muhtemelen şurada %1 alacaktık ve burada %1 alacaktık. Buradaki geriye kalan kısımları göremeyecektik. Bu arada şuradaki kar oranlarında konusu geçmişken şuradan kaldıraça göre şu kısımda max profit ayarlarında görünüyor. Neymiş mesela? Fontlarımızı büyütebiliriz şuradan. Bir tık büyük yapalım. Diyelim ki buradan bir işlem gelmiş 17.15'te. Buraya kadar, şu ana kadar yani 20x kaldıraçla 100 dolarlık bir sermayeyi ele alalım. Onu da buradan belirleyebiliriz. Örneğin ben diyelim ki bakiyemi, riskimi buna göre ayarlayacağım. Daha ufak ya da daha büyük bir pozisyonu test etmek istiyorum. 20x ya da kendinize göre nasıl düzenlemek istiyorsanız, örnek verdim, 49x'te bir işlem açacaksınız. Bu açtığınız işlemin komisyonlar çıktıktan sonra TL bazında da bu arada çevirisini görebiliyorsunuz. Max PNL'de ne elde edebilirdik? Yani biz buradan son girdiğimiz işlemle birlikte tahmin olarak 100 dolarla 250 dolar kazanabilirmişiz şu işlemde. Bu devamlılık kısmındaki en maksimum alabileceğiniz karı gösterir. Bu kadar aldığınız değil. Buraya kadar gelseydi bunu alabilirdiniz demek oluyor. Yine bunu TP çizgileri üzerinde de görebilirsiniz. Örneğin bu bakiyeyi TP1 ile kapatmış olsaydınız bu kadar, TP2 ile kapatmış olsaydınız bu kadar, TP3 ile kapatmış olsaydınız bu kadar kazanabilirdiniz demek oluyor. Parça parça ya da değil. Şimdi şurayı da bir kapatalım. Burada iki özelliğe değindim. Bunun dışında şu bar color'la da devam ettirmiyorsanız bir sinyali ya da devam ettirirseniz de TP3 ile sonlandır kısmına gelelim. Yani bar color'un TP3'te sonlandırılmış halini görebilirsiniz. Yani süreklilik yerine. Geldik. Buradan bir video açtık. Özür, bir işlem açtık. Short video 2, 3 burada sonlandırdı. Bundan sonrasında gerisini nötr olarak görüyoruz. Yine diğer işlemde long buradan nötr olarak devam ediyor. Çok verimli görünüyor. Birçok özelliğimiz mevcut. SMC kısmında yine buradaki FVG'ler çok önemli bizler için. Misal örneğin bir saatte burası kanalda bir temizlik sağlamış. Üst kısımda yine volume range içinde bir hareket sağlanmış. Üstü de kırılmış. Daha üst zaman dilimlerine göre devam edilebilir. Osilatörün buradaki tüm değerleri yine maksimumu gösteriyor. Burada iki osilatörün aynı anda bir tık hareket almasının önemi var. Şu OSC içindeki şu kısım Show 3x bize şunu söylüyor. Ona da değinelim, sonlandıralım. Burada bir hareket geliyor ama neye göre? Şöyle bakın. Stablecoin'e buradan bir nakit akışı giriyor. Buradaki teknik osilatörler ortadaki sıra RSI, MACD, Stokastik gibi temel malzemeleri ele alıyor. En alt kısımda marketin kendi yapısı şu indikatörler. Yani orta sıra osilatörler, alt sıralarda indikatörler oluyor. Tabii bunların hepsinin aynı anda tam anlamıyla bullish bir senaryoda burada birleşiyor olması. Yani şöyle şuradan itibaren pozitif bir yükseliş ya da pozitif negatif anlamda bir düşüş şuradaki gibi görünüyor. Burada da yine bugün bir ufak bir nakit girişi olmuş. Ardından tüm hepsi bir anda geldiği için bir yükseliş yaşanmış. Şu şekilde yaklaşık %2. Bunları takip edebilirsiniz. Buradaki TP1 noktaları biraz yakındır. 0.5 ama 0.5 ya da işte %1 arasındaki şuradaki 80-90'lık değerleri değerlendirebilirsiniz. Şimdilik bu şekilde.